Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhakna bis salihin. Evet arkadaşlar, ileri seviye Arapça derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, if'al babını işlemeye devam ediyoruz. İf'al babının mazi malum çekimi nasıl olur bakalım şimdi. Ne demiştik? Sülasi mücerret olan fiillere bir harf ilave edilmesiyle oluşturulan fiiller sülasi mezit fiillerdi. Bunlardan birincisi ef'ale yuf'ilu if'alen, yani if'al babıydı. İşte onun mazi malum çekimi nasıl oluyor? Bakın ehrace mazi çekimi ehrace, bakın burası tesniye, müfret, müzekker, tesniye müzekker, ehrace, ehracu, evet cemi müzekker. Peki müfret müennes mazi çekimi malum olacak. Ehracet, bakın ehracet, ehracete, ehracne şeklinde oluyor. Evet bakın sülasi mücerret üç harfli fiillerin mazi çekimlerinin hepsini görmüştük daha önceki videolarımızda. Mesela sülasi mücerret olarak haraca, haraca, haracu idi. Bakın burada da if'al babına girince fiilimiz ehrace, ehrace, ehracu. Bakın haracet, ehracet oldu if'al babında. Ehracet, ehracete, ehracne. Peki ismi fail if'al babında nasıl yapılıyor? Bakın müzarisinin ya harfini evet mimin üzerinde ötre şekilde yani mu'ya çevirerek elde edilir. Müzarisinin ya harfi bakın yuhricuydu, ehrace yuhricu. Evet faili nasıl yapıyoruz? Bakın buradaki yu neye dönüşüyor? Bakın mu harfine, bakın muhricu olur. Ehrace yuhricu, muhricu ismi faili oluyor. Yani çıkaran. Yani bakın yuhricudan muhricu çıkaran. Bu işi yapan kişi ismi faili, bakın çok basit. Yuhricu fiili müzarinin yu'su mu'ya dönüşüyor. Bakın yuhricu muhricu, değişen hiçbir şey olmuyor bundan sonra. Çıkaran, bakın bu şekilde ersele gönderdi, yursilu gönderiyor. Bakın ismi faili mursilu gönderen anlamı var. Peki ismi mef'ul nasıl oluyor? O da çok basit. Bakın ismi mef'ul ismi failin sondan bir önceki harfinin üstün yapılmasıyla bakın muhricun neydi bu? Çıkaran ismi fail. Çıkaran ismi fail. Peki bunun mef'ulü bakın sondan bir önceki harf ismi fail olduğunda kesreydi. Evet ismi mef'ul olduğunda ne oluyor? Üstün oluyor. Muhricun çıkaran, muhracun evet çıkarılan, çıkarılan oluyor. Peki mürsilun gönderen ismi fail, murselun oldu. Bakın buraya dikkat edin. Bu da gönderilen anlamında bir mef'ul olacak.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın mazi meçhul if'al babında nasıl yapılıyor? Bakın hemze ötre, sondaki ikinci harf ise esre yapılır. Bakın ehraceydi. Ehrace çıkardı. Fiili mazi bakın. Mazinin meçhulü nasıl oluyormuş? Bakın buradaki hemze ötre oluyor. Ve sondan bir önceki harfi de ne yapıyoruz? Esre yapıyoruz. Geri kalan harfler değiştirilmiyor. Bakın uhrice oldu. Uhrice çıkarıldı anlamında işte meçhul bu şekilde yapılıyor. Ersele gönderdi, ursile gönderildi. Yani hemze ötre, sondan bir önceki harfte esre yapılarak mazi fiil if'al babının mazi meçhulü bulunuyor. Peki muzari meçhulü nasıl oluyor? Bakın ona bakalım. Muzarat harfi ötre, yuhricu zaten ötreydi. Sondaki ikinci harf ise üstün yapılır. Bakın yuhricu yuhrac oluyor. İşte bunu diyor. Sondan bir önceki harf, sondan bir önceki harf bakın burada esreydi. Üstün yapılarak muzari meçhul oldu. Peki emri hazır nasıl yapılıyor? Bakın emri hazıra bakalım. Evet. Fiili müzari yuhricu olan if'al babının emri hazırı bakın nasıl yapılıyor? Buradaki muzarat harfi olan y bakın atılıyor. Başına bir hemze konuluyor. Tıpkı 3 harfli fiillerin emrini yaptığımız gibi başındaki muzarat harfi atılıyor ve başına bir hemze koyuyoruz. Peki daha sonra ne yapıyorduk? 3 harfli fiillerde fiilin son harekesi bakın emir yapılırken cezim yapılıyor. Evet, hemze bakın hemze üstün olacak yalnız burada if'al babının emri hazırında hemzesi üstün olacak. Bakın dikkat edin. Ne oldu peki? Ehric, ehric, yuhricu ne oldu? Emri hazır yapılırken ehric oldu. Ehric ne demek? Çıkar. Yani emrediyorsun çıkar. Evet. Peki ersele ne olur? Ersele evet ersil olur o da. Başındaki muzarat harfi atılır. Hemze getirilir. Hemze üstün yaparsın ve son harekesini de cezim yaparak if'al babının emri hazırını yapmış oluruz. Evet, muzari malum çekimi if'al babında bakın nasıl oluyor. Burada gayip ve gaibe çekimlerini yapmışız ama tamamını siz 5 parmak kuralıyla çekebilirsiniz. Bakın yuhricu yuhricani yuhricune, tuhricu tuhricani tuhricne, tuhricu tuhricani tuhricune, tuhricine tuhricani tuhrucne, uhricu nuhricu. Bakın bu şekilde çekimini çok rahat yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu da muzari malum çekimi if'al babında. Evet arkadaşlar, şimdi if'al babı ile ilgili Kur'an-ı Kerim'de geçen ayetleri inceleyeceğiz. Evet, ilk olarak Mü'min suresi 19. ayeti kerimede Bismillah ya'lemu khainetel a'yuni ve ma tuhfis sudur. Evet, bakalım şimdi ya'lemu alime ya'lemu 3 harfli alime fiilinin muzari çekimi. Alime bildi, ya'lemu bilir. Peki bir fiil var burada. Kim bilir diyoruz?
Fiili muzarinin, evet her fiilin faili olur demiştik. Kim bilir? Faili burada bakın müstetir gizli gelmiş. Yani Allah Azze ve Celle bilir. Neyi bilir? Bakın mef'ulü geldi. Hainetel a'yun. Bakın burada gözlerin neyi? Hainliğini. Gözlerin hainliğini. Burası muzaf. Burası da muzafın ileyh olduğunu, aynı zamanda bunun bakın bir tamlama olduğunu ve tamlamaların Arapçada tersten yapıyoruz. Bakın ayın göz, ayun gözler demek. Gözlerin hainliğini. Neyi bilir Allah? Gözlerin hainliğini Allah bilir. Ve daha neyi bilir? Bakın ve bağlacı. Daha neyi bilir? Ve ma o şeyi ki ismi mevsul tuhfis sudur. İşte burada arkadaşlar bakın if'al babı. Peki bu if'al babı nereden muzarisi? Mazisi ne? Ahfa. Bakın arkadaşlar mazisi ahfa yuhfi. Yuhfi bu evet müennes olarak gelmiş. Evet peki yuhfi neden tuhfi geldi? Çünkü bu fiilin faili bakın sudur. Sudur göğüs demek, göğüsler demek. Organ ismi olduğu için bakın müennes kalıpta geldi. Ahfa yuhfi ihfaen. Ahfa gizledi demek. Gizledi. Gizledi. Yuhfi evet gizliyor. Tuhfi de gizliyor müennesi. Ma o şeyi ki gizliyor. Ne gizliyor? Bakın bu fiilin faili es-sudur sadırlar yani. Sadır evet göğüs demek. Göğüslerin, göğüslerin, gönüllerin yani göğüslerin, göğüslerin gizlediği şeyi bakın ma o şeyi ki ismi mevsul göğüslerin gizlediği şeyi Allah bilir. Evet toparlayalım bakın. Allah gözlerin hainliğini ve göğüslerin, gönüllerin gizlediği şeyleri bilir. Ayet-i kerimenin manası bakın burada işte burada if'al babından ehfa yuhfi. Peki sülasi mücerreti bunun. Sülasi mücerreti arkadaşlar şuraya yazıyorum bakın. Hafiye, hafiye yehfa fiilinden türetilmiş bir if'al babı. Bakın if'al babı tuhfi olarak gelmiş. İf'al babının evet mazi müzarisini de buraya yazalım bakın. Ehfa yuhfi ve ihfaen işte mastarı ihfaen bu şekilde oluyor arkadaşlar. Evet bir ayet-i kerime daha çözümleyelim arkadaşlar. İf'al babının kullanıldığı Kur'an-ı Kerim'de geçen pek çok ayet-i kerime mevcut. Sizler de bu dersten sonra Kur'an-ı Kerim'i açarak if'al babını bulmaya çalışın. Yani if'al babıyla ilgili fiilleri bularak konumuzu pekiştirebilirsiniz. Evet. Men yuti'ar rasule fekad ata'allaha ve men tevella fema arsalnake aleyhim hafiza. Evet, Nisa suresi 80. Ayet-i kerime. Men şart edatı, şart ve ceza edatlarından bir tanesi. Men, her kim, her kim, bakın her kim diyelim buraya. Yuti'ur rasule. Evet, er-rasul elçi demek, peygamber demek. Eta'e bakın fiilimiz burada işte. Peki bu fiilin if'al babı mazisi nasıldı arkadaşlar? Eta'a yuti'u. Eta'a yuti'uydu bakın. Şöyleydi. Yuti'u. Bu şekildeydi arkadaşlar. Yuti'ir rasul oldu. Peki bakın burayı çözümleyelim. Neden yuti'u oldu? Bir, arkadaşlar şart edatları ne yapardı? Fiili müzariyi cezmederdi. İki fiili müzariyi cezmeden men edatını görüyoruz. Normalde bu fiilin son harekesi bakın şurası cezimli olması gerekiyor idi. Yani bu şekilde. Peki bu şekilde, bu şekildeydi. Neden? Çünkü şart edatı gelmiş. Peki iki tane kural vardı. İlletli fiillerin nasıl oluşturulduğunu görmüştük. İlk videolarımızda takip edebilirsiniz. İleri ders Arapça seviye derslerimizde takip edebilirsiniz arkadaşlar. Peki iki tane hareketsiz harf bir araya geldiği zaman hasfederiz birini. Hangisini? İlletli harfi hasfederiz. Peki ne olur? Peki bu şekilde bakın. Yuti' oldu. Yuti' oldu. İşte son harekesini cezmettik. Neden? Şart edatı var. Peki geçiş yaparken, geçiş okurken ne diyorduk arkadaşlar? Geçişler her zaman kesralı oluyor. Bakın. Men yuti'ur rasule normalde burası cezimliydi ama geçiş olduğu için ne yaptı? Bakın kesra ile geçiş yapılıyor. Men yuti' eta'a ne demek? İtaat. İtaat etti. Yuti'u itaat eder. Peki başında şart edatı var. Kim itaat ederse, itaat ederse bakın şart edatı var. Onun için bakın burada SSA eki ekledim. Kim itaat ederse, kime itaat ederse bakın Er-Rasule peygambere. Peygambere kim itaat ederse bakın fekad kesinlikle bakın kad edatı var. Fakat ne yapmıştır? Eta'a itaat etmiştir. İtaat etmiştir. Bakın şartın cevabı mazi bir fiil olarak geldi. İtaat etmiştir. Kime? Allah'a. Bakın burayı toparlayalım. Şart edatı var. Her kim peygambere itaat ederse muhakkak ki evet kat kesinlik bildiriyor. Allah'a itaat etmiştir. Her kim peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiştir. Ve daha ne? Ve daha her kim tevella yüz çevirirse, yüz, bakın bu da şart edatı, çevirirse bağlaç var. Her kim yüz çevirirse fema erselnake, bakın her kim yüz çevirirse, her kim yüz çevirirse bilsin ki, bakın burada bilsin ki anlamıyla bakın fema erselnake bilsin ki Erselne, ersele yursilü, bakın burada da if'al babından gelmiş. Ersele fiilinin erseltü ben gönderdim. Erselne biz gönderdik. Bakın erselne nefsi mütekellim me'al gayr. Erselne, erselne gönderdik. Keseni başında da olumsuzluk edatı var. Fema erselne, fema erselne göndermedik. Göndermedik olur. Kimi? Ke burada mef'ul, bakın bu fiilin mef'ulü seni. Seni biz kime göndermedik? Aleyhim. Yani onlara göndermedik. Onlara göndermedik. Bakın ikinci mef'ul ne olarak göndermedik? Hafizan. Hafiz ne demek? Koruyucu. Yani onlara gözcü, bekçi, muhafız diyoruz buna. Muhafız olarak, muhafız, koruyucu, gözetici, bekçi olarak göndermedik onlara. Evet, toparlayalım arkadaşlar. Bakın ayet-i kerimenin manasını vereceğiz ama burada dikkat etmeniz gereken iki tane, bakın iki tane farklı fiil var. İf'al babından gelmiş. Evet, muzarisi gelmiş. Bakın burada mazisi var. Eta'a yuti'u. Eta'a bakın burada da ersele fiili gelmiş. Ersele yursilu, irsalen, ersele gönderdi. Erselne gönderdik. Fema erselnâke seni göndermedik anlamı var. Bakın her kim peygambere itaat ederse muhakkak eta'Allah'a, Allah'a itaat etmiş olur. Ve men tevellâ, bakın bu da tefe'ale, velle yuvelli, bu tef'il babından gelmiş ki bunu görmedik, daha ileride göreceğiz inşallah. Tevella yüz çevirirse, evet kim yüz çevirirse fema erselnâke bilsin ki, bakın bilsin ki anlamı veriyoruz. Her kim yüz çevirirse bakın bilsin ki fema erselnâke biz seni göndermedik onlar üzerine muhafız, koruyucu olarak. Yani kim yüz çevirirse biz onlara seni bir koruyucu olarak göndermedik. Bunu iyi bilsinler anlamı çıkıyor buradan arkadaşlar. Evet, bugün if'al babını işledik arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Velhamdülillahi Rabbil alemin.